Baharı beklerken kara kış geri geldi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre bugün Trakya'da yağmur ve sağanak şeklinde görülen yağışların gece saatlerinden sonra soğumayla birlikte Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'ın iç kesimlerinde karla karışık yağmur ve kar yağışına döneceği tahmin ediliyor. Kar yağışlarının 200-300 metre rakım üzerinde yüksek kesimlerde yer yer kuvvetli olması beklendiğinden ulaşımda aksamalar, buzlanma, don ve tipi gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmasını istedi. Kar İstanbul'a yaklaştı. Sibirya kökenli soğuk hava Balkanlar üzerinden pazartesi sabaha karşı Trakya'ya giriş yapacak. İstanbul'da da salı, çarşamba ve perşembe gece sıcaklıkların 0 dereceye kadar düşmesi beklenirken sürpriz bir kar yağışı bekleniyor.